Merhaba değerli izleyiciler. Bu seferki konuşmamız Arafat'ın ikinci intifadaki durumu üzerine İngiliz belgelerinden buldum. Buna göre Amerika eski başkanı George Bush Arafat'ı tasfiye etmek istiyormuş. İsrail de onun uçağını bir şekilde düşürmek istiyormuş. Ama ayrıntıları şöyle. Birinci intifada, Filistin intifadası 1987'de başladı. 1993'te bitti. Bu intifada daha çok sivil itaatsizlik, yani sivil isyan. Vergi vermiyorlar, İsrail'in mallarını boykot ediyorlar, gitmiyorlar, İsrail askerlerine direniyorlar vesaire. Uzun bir hikaye. Bu 93'te falan bittiği zaman Filistinlerden 100 bin aşağı yukarı öldürüldü İsrail askerleri tarafından. 120 bin kişi de tutuklandı. Bu kitlesel bir isyandı. İkinci intifada ise daha sonra oldu. Yani 2000 yılında başladı, 2005 yılında oldu. O zaman 1993'te Oslo Anlaşması yapıldı İsrail ile Filistin yönetimi arasında. Bu anlaşmaya göre İsrail işgal altındaki Filistin topraklarından çekilecekti. Fakat bu anlaşmaya uymayınca bu sefer Filistinler ikinci intifadayı başlattılar. Bu Ariel Sharon eskiden muhalefet lideriydi. Çok tabii ırkçı, çok sert, Arapları sevmeyen, Filistinlerin hakkını inkar eden bir generaldi. Ultra sağcı bir generaldi. Bu Mescid-i Aksa'ya bir bölük asker tarafından girdi Mescid-i Aksa sahasına. Bu tabii Filistin arasında büyük tepki topladı. Dolayısıyla Filistin yönetimi, Mescid-i Aksa yönetimi burayı 3 sene boyunca ziyaretçilere kapattı. Daha sonra Filistin intifadası başladı. Özellikle bu Sharon'un Mescid-i Aksa'ya girmesinden sonra bir intifada başladı. Bunun bir diğer ismi de Oslo ayaklanmasıdır. Burada silah da devreye girdi. O dönemde Hamas çok sayıda intihar eylemi yaptı. İsrail'in belli şehirlerinde Hayfa, Tel Aviv, Kudüs vesaire daha çok da askerlere yöneldi. Bu Filistin intifadasının lideri o dönemde Arafat, Yaser Arafat. Yaser Arafat uzunca bir müddet bu intifadayı yönetti. Fakat Batılılar, özellikle Amerika bundan ötürü İsrail'i yine haklı buldu. Bugünkü Gazze'de olduğu gibi İsrail'i haklı buldu. Filistinlere, özellikle de Arafat'ı devre dışı bırakmak istedi. Bush bir ara Arafat'ın bu işleri bozduğunu, yani İsrail'e rahatsızlık verdiğini düşünerek CIA, yani istihbarat örgütüne Arafat'ın tasfiyesi, yani onun yerine onu tasfiye edip yerine başka bir Filistinli bulmaya yoluna gitti. Bunu başaramadı. O tasfiye kararından önce Tony Blair, İngiltere'nin başbakanı, danışmanlarıyla birlikte hareket etti ve Arafat'ın tasfiye edilmemesi gerektiği konusunda Amerika ile ciddi, özellikle George Bush yönetimiyle ciddi pazarlıklara girişti. Ona göre Arafat evet sıkışmıştı. Çünkü Arafat da çağrı yaptı Avrupa Birliği'ne, bak İsrail bizi askerle sıkıştı, burada beni öldürmek istiyorlar. Bu bir kaderimdir, ölümden korkmuyorum ama beni bu sıkışmışlıktan kurtarın diye bir çağrı yaptı. Bu çağrı üzerine Avrupa Birliği'nin o dönemki temsilcisi İspanyol siyasetçi Javier de Solana Avrupa Birliği'ni hareket etti. Bu arada Blair'le işbirliği yaptı. Gelin bu meseleyi çözelim ve Amerika'ya bırakmayalım diye bir çağrı yaptı. Tony Blair devreye girdi. Çok sayıda görüşme oldu Bush'la. Colin Powell, tabii Amerika'nın siyaseti bellidir. İsrail'i tümüyle destekliyor ve bu askeri operasyonlarını da destek. Colin Powell Savunma Bakanı burada şey etti. Biz Arafat, Hamas gibi aşırı örgütleri tasfiye etmediği müddetçe ve intifadayı durdurmadığı müddetçe biz bir şey yapamayız diye kenarda durdu. Ama Tony Blair böyle demedi. Bakın Arafat sıkışmış doğru ama Arafat bu şekilde yani Hamas'ı durduracak pozisyonda değil. İntifadayı son bulsun diye çağrı yapsa da kimse ona uymaz. O halde bunu ne yapalım? Biz bunu himaye edelim, bu sıkışmışlıktan kurtaralım. Buna karşılık da Arafat'ın intifadanın durdurulması yönünde Arafat'ı bir şekilde kullanalım diye bir taktik güttü ve krizi böyle yönetmeye çalıştı. Durum bu şekilde. Çok uzun tabii şeyler var. Bu arada görüşmeler var ama Amerika inat ediyor, şeyde ısrar ediyor Tony Blair. Tony Blair de Solana'yı yani İspanyol diplomatı yanına alıyor. Avrupa Birliği sözcüsü olduğu için alıyor, devreye giriyor, görüşmeler yapıyor. Arafat'la temaslar kuruyor, ne istediğini soruyor ama Arafat'a da şunu söylüyor. Biz seni himaye edelim, bu sıkışmışlıktan, bu ölümden kurtaralım. Sen de buna karşılık ikinci intifadayı sona erdir ama aynı zamanda Hamas gibi radikal örgütleri de deyim yerindeyse var, gerekiyorsa onları tutukla. Ondan sonra biz yeniden bir Filistin-İsrail görüşmesi yapalım. Filistin meselesini çözümüne bu şekilde kavuşturalım diye. İsrail de o arada Arafat'ın uçağını düşürmeyi de planlamış meğer. Böyle bu komplo içinde komplo ve bugün Biden'ın İsrail'e verdiği destek gibi Filistin yönetiminde çok kale almayan işte yeniden biz Filistin yönetimini kuralım ama bu sefer kansız, silahsız olsun. Kansız, silahsız olması demek İsrail'in şartlarını teslim etmesi demek. Ama Sharon'la en sonunda bu intifada sonucunda bugünkü Mahmut Abbas, Filistin yönetim başkanı Mahmut Abbas'la Sharon görüşüyorlar ve en sonunda bir anlaşmaya varıyorlar. Bu meseleyi sona erdiriyorlar ama Filistin meselesi çözülmüyor. İsrail de yine bildiği şeyi okuyor ama aynı zamanda Amerika'da yönetimin de bildiği şeyi okuyor. İsrail'e destek, Filistin'e vaat. Ondan başka da bir şey yok. Tony Blair de yani o dönemde bir hayatta en azından Arafat'ı koruyan Avrupa Birliği ülkelerde Arafat'ı koruyan, kollayan bir tavır içinde görünüyorlar. Bu bana çok ilginç geldi. Sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.